Eğer siz de dizide herkesin birbirinden bir şeyler saklamasından sıkıldıysanız ve artık Cihan'ın, Beyza'nın kucağına verdiği bebeğin gerçek babasını, Hançer'in herkesten sakındığı bebeğin ise aslında kendi kanından olduğunu öğrenmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara Hançer ve Cihan için bol bol kalp emojisi bırakın, onları ne kadar sevdiğimizi birlikte gösterelim. Cihan, Hançer'in karnındaki bebekle ilgili söylediği hiçbir yalana artık inanmamaya, hatta inanmayı bile reddetmeye başlıyor. Çünkü gözünden bile sakındığı eşinin onu aldattığını düşünmek istemiyor, aklının ucundan bile geçirmiyor. Ama Hançer'in bebeğin Cihan'dan olmadığına dair ısrarı beraberinde başka büyük yalanları da getiriyor. Bu arada Melih, zavallım, Hançer'i korumak uğruna kendini ateşe atmaya devam ediyor. Sinem'in babası ve Cihan, Hançer'in sürekli Melih'le görüştüğünü fark ediyor ve bu durum ikilinin yasak aşk yaşadığı dedikodularını alevlendiriyor. Zaten Sinem, Melih'in kendisinden sakladığı ilk sırrında onu terk etmişti. Bir de Hançer'in hamile olduğunu öğrenirse bu durumun Melih'le ilgili olduğuna inanacak ve Melih'le olan ilişkisi başlamadan bitecek. Melih ise Sinem'in bu iftiraya inanmasını asla affetmeyecek. Hançer'in bu yalanları aslında Cihan'ı kendisinden uzaklaştırmak için söylediği ortaya çıkacak. Ancak ne Cihan ne de Engin, Hançer'in böyle bir yalanın arkasındaki nedeni anlayabilecek. Çünkü Hançer'in Cihan'a olan büyük aşkını Cihan kadar Engin de biliyor.